Adam gezmiş Bolu'da, gelmiş gidecek, Bolu'ya ait bir şey götürecek bir şey bulamıyorum. Hediye bulamıyorum.
Yılların motor tamircisi 70 yaşındaki Ahmet Bilgin emekli olduktan sonra kendisini sanata verdi. Bolu'ya gelenlerin Bolu hatırası olarak götürebileceği hediyelik eşya yapılmamasından rahatsızlık duyan Bilgin bu hediyelik eşyaları kendisi yapmaya başladı.
Yani güzel bir iş yaptığıma inanıyorum. Niye inanıyorum? Şimdi bu iş Bolu'da şu ana kadar yapılmayan bir işti.
Bilgin 3 yıldır ahşap Köroğlu heykelleri, Bolu evleri ve Bolu'yu sembolize eden figürleri yapıp yerli ve yabancı turistlere satıyor.
Yukarı Çarşı'da tarihi Taşhan'dayız sayın seyircilerimiz. Buranın tarihi atmosferinin yanı sıra 16. yüzyılda yaşadığı kabul edilen Köroğlu'nun da pek çok anısı bulunuyor ve bu anılar içerisinde günümüze kadar yansıyanlar işte Ahmet amcanın sanatçı ellerinden çıkıyor. Ahmet amca burada Bolu'ya gelenlerin Bolu'yu unutmamalarını sağlayacak, başta Köroğlu olmak üzere Ahmet Baysal, İzzet Baysal ve Bolu'yu hatırlatacak tüm hediyelik eşyaları burada Taşhan'da üretiyor.
Motor tamirciliği ustası olarak devam ettim. Yıllarca 1997'ye kadar. 97'de bıraktım. Emekli oldum. İşimi bıraktım. Kahve senin, şu kahve benim. Orada kahvede 50 kuruş çay için milletle kavga etmeye başladık. <laughs> Çünkü senden de benden de hikayeleri başladı. Ya dedim ne yapayım ne yapayım. Çünkü bu işlerde ya şimdi bu iş yaptığım işte düşünüyordum o zamanlarda da düşünüyorum. Seviyordum da. Çünkü bir icat yapmayı, bir şey üretmeyi çok severim.
Kahvehanelerde vaktini boşuna öldürdüğünü fark eden Bilgin bu arada Bolu'nun bir de eksiği olduğunu görmüştü.
Bolu'ya ait bir hediyelik eşya. Bolu ürünleri sergileyeceğimiz, satabileceğimiz, imalatı yapacağımız bir yer yapalım. Böyle bir tezgah kursam dedim. Dükkan aradım, dükkan bulamadım. Ya küçük bir dükkan bulamadım.
Ancak önce mekan gerekiyordu Ahmet Bilgin'e. Yukarı çarşıda geçici olarak küçük bir dükkanda çalışmaya başladı. Ahşap malzemelerle önce masaüstü Köroğlu heykelleri yaptı. Ancak bunları yapmadan önce çıkarılan kalıpların lazerle kesilmesi gerekiyordu. Bir kırtasiye ile çalışmaya başladı, ardından gereksinim duyduğu ancak Bolu'da olmayan bazı teknik cihazlar için zaman zaman Ankara'ya gidip gelmek zorunda kaldı.
Matbaaya gidiyorum, biz anlamıyoruz. Ona gidiyorsun, biz anlamıyoruz. Ne yapayım, ne yapayım? Gittim Ankara'ya. Ankara'yı dolaştım. Orada adresler aldım. Telefonlar falan şudur budur derken bir Bolu bir Karabüklü bir toptancıyla rastlaştım.
Bilgin Vali ve Belediye Başkanı'yla da görüştü. Bolu'nun bu eksiğinin giderilmesi için daha fazla kişinin hediyelik eşya yapması gerektiğini söylüyor. Ancak kendisinin de bir dükkana ihtiyacı var.
Benim sattığım ürünü başka yerde bulma şansı yok. Almaya geliyor. Bugün dünyanın her tarafına ben buradan magnet sattım. Dünyanın her tarafına. Amerika, Almanya, Endonezya, Japonya, aklına ne gelirse, Hollanda, Finlandiya, İngiltere, bunlar her tarafa makine sattım ve satıyorum da. Şimdi gelen mutlaka alıyor bir şey.
Para kazanabiliyor musunuz peki?
Allah bereket versin. Yani şimdi yani namkörlüğe gerek yok.
Ahmet Bilgin şimdi yukarı çarşıda geçici olarak çalıştığı dükkanı atölye olarak kullanıp burada Bolu evleri maketleri, Köroğlu figürleri, Bolu'ya özgü bazı figürlerle İzzet Baysal ve Bolu hediyelik eşyalarını yapıyor.
Bu işi daha iyi pazarlayabilmem için bana küçük bir yer lazım. Yani şehir merkezinde onlarda olur, bir yerde olur. Yani böyle bir yer arıyorum, bulamıyorum. Bunu bulmak için de belediyeye gidiyorum. İşte valilikten geçen görüştüm. Hatta geçen hafta valilikle görüştüm. Ona da anlattım durumu aynen. Görüştüm. Netice olarak bakalım, bekliyoruz.
Yaptığı hediyelik eşyaları Büyük Camii dışında yürüyen merdivenin çıkışındaki küçük tezgahta satan Bilgin, Bolu için önemli bir hizmeti yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyor.